Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Mayıs. Çıktık gene dağlara. Dağlardayız. Şimdi mantar toplamaya çıktık gene kuzu göbeği. Yağmurlu bir hava olduğu için sezonumuz devam ediyor. Güzel bir av olur inşallah, bakalım. Saat 10 civarındayız. Bakalım ne kadar bulabileceğiz. Rakımımız 1350 arkadaşlar. 1350 rakımlara kadar çıktık. Allah'ın izniyle şuraları bir bakalım. Bulabileceğiz mi? Honaz Denizli'den selamlar. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sizin desteğiniz bizim için önemli. Yorum yazın. Beğenin. Paylaşabilirseniz de çok çok seviniriz. İnşallah güzel bir av olur. Evet arkadaşlar, bulduk. Bakın. Hem de güzel bir bölgede. Güzel bir şekilde bulduk. Yani bir anda burada inanın 6-7 tane bulduk. Bakalım, başlayalım buradan kesmeye. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle. Şöyle iki tane görüyorsunuz. Devam edelim. Evet. Bakın bir tane kopmuş var burada. Nereden geldi, nasıl geldi bilmiyorum ama nereden koptu ya da ha buradan kopmuş. Artık rüzgardan mı, yağmurdan mı, yoksa bir hayvan mı dokundu onu bilmiyorum. Bakın. Maşallah. Ne güzel olmuş ya. Evet. Çok güzel bir av olacağı benziyor arkadaşlar. Şimdiden hem güzel hem iri. Bu yıl yağışların güzel gitmesinden kaynaklı. Gerçekten de evet, burada da var. Yağışların güzel olmasından kaynaklı sezonumuz bitmedi. Devam ediyor ve maşallah baya baya verimli devam ediyor. Ama öyle fazla değil. Hani bu yıl dağa giden herkes kuzu göbeği buldu arkadaşlar. Çok büyük bir şey olmadıktan sonra şuralara şöyle bir bakalım. Görünen buralarda bol şekilde var. Şu anda bakın bir yerden aldım ben bunları. Ve buralarda daha olma ihtimali de var açıkçası. Düzgün bakarsak bulabiliriz diye düşünüyorum.
Şöyle bir dolaşalım. Bakın. Arazimiz eğimli. %30'a yakın bir eğim var. Bakın. Vay maşallah. Ne güzel. Tam da olmuş arkadaşlar ha. Şuna bakar mısınız bir ya? Tam da olmuş yani. Maşallah. Evet. Evet. Çok güzel. Gayet güzel gidiyoruz. Evet. Avımız güzel gidiyor arkadaşlar. Maşallah var. Bakın arkadaşlar. Anam da kuzularım ha. Allah. Vay maşallah. Kuzucuklar. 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 Şu kuzucuklara bakar mısınız? Avımız güzel gidiyor arkadaşlar. Ortamımız çok güzel. 4-5 gündür sürekli yağan yağmuru kesildi. Ortam güzelleşti. Buralar böyle maşallah. Tam mantarlık olmuş. Ortamımız çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Ve bayağı rakım olarak 1450'ye kadar tırmandık. Hala tırmanmaya devam ediyoruz.
Ha diyeceksiniz ki nereye tırmanıyorsun sen? Hangi dağa? Honaz Dağı'na tırmanıyorum arkadaşlar. Dik yamaçlarına da öyle tırmanmaya devam ediyorum. Bakalım. Ve tek tük de olsa şimdilik buluyoruz ama bu bölgede oldu mu tam oluyor. Uğranmamış bir bölge olduğu için. Şunlara bir bakar mısınız? Mükemmel olmuş ya. Şunlara bakın. Süper. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle çıkmaya başladı bu bölgede. Gayet güzel. Evet. Vay maşallah. Oldu mu demek ki oluyor. Bakın şu kuzucuk ufacık çıkmış, kurumuş. Sonra da beyazlar çıkmaya başlamış bu bölgede. Şöyle güzel güzel. Evet. Şunları da alalım. Bakın arkadaşlar. O kuzucuklar da çıkıyorlar. Hafif soğuk üstünü karartmış ama gene de çıkmaya devam ediyorlar tabii. Evet, güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kuzuya baksanıza. Artık bu kuzuluktan çıkmış. Koç olmuş, koç. Maşallah. Şu anda yaklaşık 1500 rakımlara doğru yaklaştık arkadaşlar. Tırmanmaya devam ediyoruz. Ha bu bölgede var. Yeni çıkıyor ya da öyle söyleyeyim. Çok böyle kalabalık olmasa da tek tük de olsa da buluyoruz. Ama umarım, ümidim yani böyle denk gelmemiş bir yere gelirsem bol şekilde bulacağım diye umut ediyorum. O umutla tırmanmaya devam ediyorum. Yaklaşık %40'a yakın bir eğim var. İnanın çok dik. Ayakta durmakta zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar, iki tane siyah kuzu göbeği. Ne güzel olmuşlar. Artık geçmeye başlamışlar hatta. Artık yerlerini beyaz kuzu göbeklerine bırakmak istiyorlar demek ki. Bakın arkadaşlar. Güzel bir siyah bölgesine geldik. Evet, görüyorsunuz.
Hızlı hızlı toplayalım arkadaşlar da yetiştirelim. Alıyorum. Evet, güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları alalı verelim. Evet. Evet. Şöyle alalım arkadaşlar. Toplayalım. Hiç vakit kaybetmeden. Çok güzel, müthiş bir hava oluyor arkadaşlar. İnanın. Güzel bir hava oluyor arkadaşlar. Böyle bol olduğu zaman insan çok seviniyor. Bir anda bakın torbayı yaraladım. Çok da keyifli oluyor bol bol bulduğumuz zaman. Olduğum yer hakkında birazcık manzara bilgisi vereyim arkadaşlar. Bakın manzaraya. Süper. Bakın arkadaşlar. Kurumaya başlamış. Bakın. 1 2 1 2 şey. Hani siyahların vakti geçiyor bu bölgede. Artık beyazlar çıkacak ve büyüyecek ama onlardan da çok fazla rast gelmiyor açıkçası. Ama biz aramaya devam ediyoruz. Bayağı bir gezdikten sonra tekrar bulmaya başladık arkadaşlar. Biraz yukarı fazla gittik herhalde. Şimdi geriye doğru indik. 1450 rakımlara. Buralarda gene 1-2 1-2 çıkmaya başladı. Toplayalım birazcık da. Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, bakın ne kadar güzel olmuş. Tam orta yerde. Şöyle bakın. Maşallah. Ama bir tane. Eşini bulamadık. Evet arkadaşlar. Bakmaya devam ediyoruz etrafımıza ki bulalım gerisini ama bulabilirsek. Vay maşallah, bakın. Bakın arkadaşlar, büyümüş. Bu arkadaş olmuş yani. Şuna bakar mısınız? Maşallah. Evet. Çok güzel. Evet bakın. Bir tane bulduktan sonra çevresine baktıkça çıkıyor arkadaşlar bu. Aman Allah'ım. Arkadaşlar. İnanın. Çok zamandır da böyle büyük kuzu göbeği görmemiştim. Bir şuna bakar mısınız bir? Keselim. Şuna bakın. Maşallah ya. Maşallah daha bir de şuraya bakın. Şunu şuraya koyalım. Şunu da keselim. Bakın. Şöyle. Maşallah ya. İnanın böyle buldum mu insan acayip keyifleniyor. Bunları torbaya atalım. Daha yukarıda bir iki tane daha var. Şuna bakın. Evet. Çok güzel. Burada da bir tane daha var. Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bir tane siyah obasına denk geldik. Oba şeklinde buraya yerleşmiş bu arkadaşlar. Biz de bunları alalım. Bakın şöyle bir. Şöyle iki. Şu iki yatalım. Şöyle üç. Evet.
Şöyle 4. Dal bükmüş. Eğmiş kafasını arkadaş. Şöyle 5. Bakın. Şöyle 6. Şöyle 7. Şöyle 8. Şöyle de 9. Şimdilik gördüklerim bu kadar. Bakalım daha gerisi olma ihtimali de var burada. Arkadaşlar bakın. Ay. Tazecik yenice çıkmış. Evet, gene tek tek gelmeye başladı arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir oba daha bulduk. Evet. Güzel. Çok iyi. Şunları alalım. Çok güzel. Maşallah. Ne güzel olmuş ya. Çok güzel. Evet. Çıkamamış, bükülmüş arkadaş. Eğilmiş, bükülmüş. Bakın arkadaşlar bir tane tanecik burada olmuş. Bakalım çevresinde başka var mı? Şöyle bakıyorum. Açıkçası görünüşte yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı da bitirdik. Artık eve dönmemiz lazım. Başka işler de var çünkü. Çok fazla uzatamayacağız da bugün. Saat 12 civarları. Yeter, 2 saat 3 saat dolaştık Allah'ın izniyle. Bakın topladığımız kuzu göbeği de bu arkadaşlar. Şöyle fileyle topladık arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bez torbayla niye topluyorsun diyorsun. Şöyle yaklaşık 1 kilo civarında. Allah bereket versin. Bugün de en azından dolaştık, gezdik. Temiz havamızı aldık. Bugünlük şimdilik en azından şimdilik bitireceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar desteğinizi her zaman bekliyorum lütfen. Destek olursanız beraberce kuzu göbeği toplamaya devam ederiz. Mantar toplarız, başka aktiviteler ederiz ama yorum yazarsanız, ondan sonra beğenirseniz ve paylaşırsanız çok çok sevinirsiniz bize. Bir de abone olmayı unutmayın. Abone olmanız da önemli bizim için. Abone sayısı çünkü YouTube'da çok önemli. Desteğinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Denizli'den selamlar.